İkiye böl onu, iki oradan, iki oradan, tamam yeter işte.
Bahçe çapalama makinesi yumuşak toprakta gömülüyor. Onun yürümesi için şöyle şuralara aparatlar yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaptık. Yaklaşık üç santim, üç parça. Hem buraya hem öbür ayağa. Kısa geldi. Biraz daha büyük bir parça deneyeceğiz. Şöyle malzemelere bakıyoruz. Sonrasında bir daha deneme yapalım bakalım. Yumuşak toprakta yürümüyor makine. Bir daha koyar mısın onu?
Bu uzun geldi.
Çok büyük oldu. Aslında olmadı. Harika da.
Bunu dörde kesersek
Dörde geçme, ikişer ikişer kullan baba.
olmuyor işte, kurtarmıyor oğlum ha.
Ortadan kes azıcık.
Ortadan kestim, tamam.
Yok, ortadan gelince de kısa kalır.
Ortadan kestim. Şu an bunu ortadan kestiğimi düşün. Uzun ya.
Kesme. Bir böyle buraya yapalım, bir de tam karşılığına yaparsak. İki tane koysak öyle ne olur? Geciktirme mi yapar devirde?
Bu da çok yorar ki onu. Tutacak illaki. O kadar çok gerek yok bence. Çok değil. Şu kadar oldu muydu yeter. İkişer santim, üçer santim.
Şunu şöyle ikiye bölersek.
Ben de ikiye bölek dedim işte öyle.
Şöyle ikiye bölersek. Şu parçaların alnına kaynatırsak.
Anladım, aynen. Aynen gitsin.
Yani şöyle biz uzatmış olacağız parçayı.
Tamam, demek ki benim tuttuğum gibi işte.
Tamam. İkiye, ikiye keselim.
Kestik.
Buraya kadar da dayansın. Sıkıntı yok. Ne olur dayanırsa?
İşte çok tutmaz mı diyorum.
Tutmaz yumuşak arazide.
Böylesine mi keseyim, uzunlamasına mı keseyim? Şöyle keseyim değil mi?
Evet. Evet.
Metromuz.
Yaslasan bölür baba çünkü uzunluğundan yine kurtarır onu.
Vereceğim yastık ki kaynağı güzel olsun. Kaç kaynağı?
Pardon.
Değil mi?
İyi. Makinemiz de Hyundai H yüz. Üç ileri bir geri. Böyle bir şey oldu. Üç ayak. Kaynak. Şöyle. Çekiş güç olacak bunlar da.
Elektrot alayım mı hacı abi?
Şöyle biraz boylardan da çıktı.
Bastıracağım hacı abi.
Hemen geliyorum. Bırak kendi gitsin. Evet, şu an tek elle.